Haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde doğal nüfus artışı daha fazladır? Doğal nüfus artışı doğum ve ölümler arasındaki farka bakılarak bulunur ve doğumların fazla olduğu yerlerde doğal nüfus artışı daha fazla olmaktadır. Buna göre Türkiye'de doğum oranlarının en yüksek olduğu ilimiz Şanlıurfa'dır. 5 numarada Şanlıurfa verilmiş. O yüzden bu verilen merkezler içerisinde en fazla doğal nüfus artış hızını biz 5'te görüyoruz, Şanlıurfa'da görüyoruz. Eğer sorumuz gerçek nüfus artışı olsaydı burada daha çok belirleyici olan göçler oluyordu. O zaman da doğru cevabımızın ön planda olarak 1 olması gerekiyordu. Ama şu an doğal dediği için doğum ve ölümlere dikkate aldık ve E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin nüfus yapısıyla ilgili olarak özelliklerinden hangileri doğrudur? Göç veren yerlerde genelde kadın nüfus fazladır çünkü Türkiye'de daha çok erkekler göç etmektedir. Okuma yazma oranı bilenler baktığımızda %90'ın üzerindeki %96'lar kısmında bir değerlendirme yapılabilir. Çalışan nüfusun yarıdan fazlası hizmet sektöründe çalışmaktadır. Bu da doğru bir ifade ki %50'den fazlasını biz hizmet sektöründe dikkate alıyoruz. Bunların üçü de Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili, nüfus yapısıyla ilgili önemli ve doğru olan özellikler diyebiliriz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda Türkiye'de 2020 yılına ait nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı grafiği verilmiştir. Yalnızca grafiğe bakılarak bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir? Nüfusun en fazla 15-64 yaş arasında olduğunu söylüyor ki %67.7'si arkadaşlar 15-64 yaş grubunda ve bu da doğru bir ifade oluyor. Yaşlı bağımlı nüfusun genç bağımlı nüfustan az olduğu. Şimdi bakıyoruz 0-14 genç dediğimiz nüfusa karşılık geliyor. Bunun yanında 65 yaş üstü yaş nüfus ki genç nüfus daha fazla ki orada çalışmayan grubu da dikkate alabiliyoruz. Aritmetik nüfus yoğunluğunu bulmam için benim nüfus verilerinin yanında arkadaşlar miktar olarak tabii verilmesi gerekiyordu. Yüz ölçümünün de bilinmesi gerekiyor. Yani ben özellikle sadece sayı bile verilmiş olsa Türkiye'deki nüfusun özellikle yaş gruplarına göre ben orada yüz ölçümünü bilmeden aritmetik nüfus yoğunluğunu çıkartamam. Çünkü toplam nüfusu yüz ölçümüne bölerek bunu buluyordum. Burada da 1 ve 2 yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin yıllara göre kır ve kent nüfus oranları verilmiştir. Yalnızca grafiğe bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1935 yılında nüfusun %25'e yakını kentlerde yaşamaktadır. Ki bakıyoruz 1935 yılında nüfusun %25'e yakını kentlerde yaşamaktadır diyor. Maviyle gösterilen kentsel nüfus. Bu doğru bir ifade çünkü %25'lere yakın bir değer söz konusu olmakta.
1985 yılında kır ve kent nüfusu eşitlenmiştir ki 85 yılına bakıyoruz. Burada ikisi kesişmiş yani eşitlenmiş. Kentsel nüfus oranı en az 1935 yılındadır. Şimdi kentsel nüfus oranının en az olduğu dönem ve en fazla olduğu dönem ki ilk sayım kısmında burada 35'te verilen tabi grafiğe göre söylüyoruz. 1935'te en azmış, diğerinde en fazla olmuş. Demek ki doğru bir ifade. 1935 yılından itibaren kırsal kesimde yaşayan insan sayısı hızla azalmaktadır. Ki burada insan sayısı değil oranı azalmaktadır. Çünkü nüfusumuz da değişiyor. Örneğin 1935'lerde nüfusumuz işte 20 milyona yakınken şu an 84 milyondan daha fazla bir nüfusumuz var. Yani orada 20 milyonun %80'ini düşünün. Şu an 84 milyonun işte baktığımızda %10'unu düşünün. Yani buradaki rakamlar özellikle baktığımızda insan sayısının azaldığını bize göstermiyor. Oranının azaldığını bize gösteriyor. Çünkü nüfus da buna paralel olarak artış gösteriyor. 1950 yılından sonra kentsel nüfus oranı hızla artmıştır ki 80'den sonra hızlı bir ivme görüyoruz, yükselme görüyoruz. Bu da doğru bir ifade. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kentlerde okuma yazma oranı daha yüksektir, okullaşma daha yüksektir. Doğru bir bilgi. Karadeniz'de nüfus kıyı kesimde toplanmış çünkü kıyılarda hem iklim uygun hem ekonomik faaliyetler iç kısma göre daha fazla olabiliyor. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da doğum oranları oldukça yüksek. Kadın nüfus erkek nüfustan fazla demiş, yanlış. Erkek nüfus Türkiye'de daha fazladır. Ki sadece özellikle ilk sayım dönemleri olan 1927-35'lerde bu durum söz konusuydu ama ondan sonra hep erkek nüfus fazla oldu. Nüfusun yarıdan fazlası kentlerde yaşıyor ki bu oran artık %92'lerin üzerinde bir orana sahip. D şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Tam tersi olması gerekiyordu bilginin. Türkiye'nin eğitim özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanayileşmenin fazla olduğu bölgelerde okuma yazma oranı yüksektir ki sanayileşmiş, şehirleşmiş alanlarda biz bu durumu görüyoruz. Kadınlardaki okuma yazma oranı erkeklerden fazladır denmiş, yanlış ki erkeklerin okuma yazma oranı kadınlardan daha fazla. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da okuma yazma oranları düşük. 12 yıllık temel eğitim zorunlu. Günümüzde okuma yazma bilenlerin oranı Cumhuriyet'in ilk yıllarına göre daha fazla olmuş ki okuma yazma oranlarında bir artış görüyoruz Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana. Ama dediğimiz gibi erkeklerde okuma yazma oranı daha fazla. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Türkiye'nin kırsal yerleşme özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kırsal kesimde meskenlerde kullanılan yapı malzemesi iklim, bitki örtüsü ve jeolojik kayaç yapısı gibi özelliklere göre değişir. Örneğin iklimin nemli olduğu, ormanlık alanların fazla olduğu alanlarda ahşap, Tam tersi kurak alanlarda kerpiç ya da karstik alanlarda ya da tüflü alanlarda taş yapı malzemesini görüyoruz. Köyaltı yerleşmelerinin ortaya çıkmasında ekonomik faaliyetlerin etkisi fazladır ki insanlar geçimlerini sağlamak özellikle burada ekonomik özelliklerden dolayı ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Köyaltı yerleşmenin tamamı geçicidir. Bu yüzden mevsimlik olarak genelde yaz aylarında kullanılır demiş. Tamamı geçici değil. Divan gibi, mahalle gibi kalıcı olanlar da var. Bu yanlış bir bilgi. Büyükşehir belediye sınırı içerisinde bulunan köyler mahalle statüsüne geçmiş ki oralarda köy geçmiyor, artık mahalle geçiyor. Yağışın az olduğu düzlük alanları toplu yerleşmeler yaygındır. Çünkü su kaynaklarının etrafında toplanıyorlar. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilenlerden hangisi büyük şehirlerimizde hızlı nüfus artışının olumlu sonuçları arasında yer alır? Hızlı nüfus artışının olumlu sonuçlarını dikkate alırken biz devlete ve işverene göre değerlendiriyoruz. Hızlı kentleşme sonucunda altyapı sorunları ki orada olumsuz sonuçlar arasında geliyor. Bunu almadık. Doğal su kaynaklarının hızla tüketilmesi almadık, olumsuz bir sonuç. Büyük sanayi kuruluşlarının şehir içinde kalması kirliliği arttırması olumsuz. Hızlı nüfus artışı sonucunda iş gücünün artması ki buna bağlı işçi ücretlerinin düşmesi olumlu bir etkendir. Kendimize göre bakmıyoruz, devlete, işverene göre bakıyoruz. Daha ucuza işçi çalıştırması maliyetlerin düşmesi demektir. Verimli tarım alanlarının yerleşmeye açılması ki tarımı olumsuz yönde etkiliyor. Yine olumsuz faktörlerden birisidir. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Tarımda çalışan insan sayısının tarım alanlarına bölünmesiyle elde edilen yoğunluğa tarımsal nüfus yoğunluğu denir. Buna göre aşağıda verilen illerimizden hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğu daha azdır? Şimdi tarımsal nüfus yoğunluğumuzun daha az çıkması için tarım alanlarımızın oldukça geniş olması gerekir. Tarım alanlarımız sınırlıysa, daha darsa orada tarımsal nüfus yoğunluğu fazla çıkar. Örneğin Rize dağlık engebeli, tarım alanları daha az, orada yoğunluk fazla çıkıyor, tarımsal nüfus yoğunluğu. Tunceli'de aynı şekilde dağlık engebeli, Artvin dağlık engebeli, Hakkari dağlık engebeli ve tarım alanları buna göre daha az ve yoğunluk daha da tarımsal nüfus yoğunluğu artıyor. Ama Konya düz bir yer olduğu için, orada geniş tarım alanları olduğu için burada tarımsal nüfus yoğunluğu daha azdır şeklinde yorum yapıyoruz ki bizden de daha azı istediği için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarında uyguladığı nüfus politikalarından biri değildir? Çocuğu çok olan annelerin madalya ile ödüllendirilmesi gibi bir uygulama var ki bu nüfus artış hızını teşvik edici ya da arttırmaya yönelik bir politika olduğunu söyleyebiliriz.
Çok çocuklu ailelerin bazı vergilerden muaf tutulması yine nüfus artış hızını arttırmaya yönelik bir politika olarak uygulanmıştır. Doğum evlerinin kurulması ve ailelere sağlık desteği verilmesi yine Türkiye'nin uyguladığı nüfus politikaları kısmında içeriklerden birisi olarak karşımıza çıkıyor ki aile planlaması gibi durumlar da söz konusuydu. Ekonomik kalkınmanın hızlanması için nüfusun kentlerde toplanmasını teşvik edilmesi ki böyle bir politika uygulanmamıştır. Yani nüfusu kırsal kesimde toplayalım, nüfusu kentlerde toplayalım gibi bir durum söz konusu değil nüfus politikaları içerisinde Türkiye için. Doğum oranlarının yükseltilmeye çalışılması yine uygulanan politikalardan birisiydi. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında savaştan çıkılması, erkek kaybının fazla olması, buna bağlı nüfusun özellikle yetersiz kalması gibi durumlarda bu politikada uygulanmıştır. Burada D şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda Türkiye'nin 1927-2020 yılları arasındaki nüfus artış hızı grafiği verilmiştir. Yalnızca grafiğe bakılarak bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir? Türkiye'nin nüfusu sürekli olarak artmıştır. Ki burada nüfus artış hızı binde olarak verilmiş. Ve nüfus artış hızı sıfırın altına düşmedikçe nüfus miktarı sürekli olarak artmaktadır. Ki nüfus artış hızı eksi değerleri düşerse o zaman nüfus miktarının azaldığını söyleyebilirsiniz. Ama şu an Türkiye'de artış hızı sıfırın altına düşmediği için nüfus miktarımız da sürekli artıyor. Çünkü binde birlik de bir artış, binde onluk da bir artış. Nüfusun en fazla olduğu yıl 2020'dir. Nüfus artış hızı grafiklerinde değerler eksiye düşmedikçe son yılda nüfus miktarımız en fazla, ilk sayım döneminde ise nüfus miktarı en azdır yorumu yapılabilir. Nüfusun en az olduğu dönem 40-45 arasıdır denmiş. Yanlış. Çünkü ilk sayım döneminde nüfus daha azdır. Binde mesela 20 artmış, 25 artmış, 23 artmış gibi. Yani bunları söyleyebiliriz ki burada sadece 1000 kişide 20 kişi artacağına bir önceki dönem için 1000 kişide 10 kişi artmış. Yani nüfus artış hızı düşmüş. Nüfus miktarı değil. O yüzden bu yanlış bir bilgi olmuş. 1 ve 2'yi doğru aldık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki tabloda bazı yıllara ait Türkiye'nin kır ve kent nüfus oranları verilmiştir. Buna göre tablodaki bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 2000 yılında nüfusun yarıdan fazlası kentlerde yaşamaktadır. Bakıyoruz, kırsal nüfus oranı %35, %65 kentsel nüfus oranı ki miktar ne olursa olsun %65'lik kısım nüfusun yarıdan fazlasının kentlerde yaşadığını bize gösteriyor. Kırsal nüfus miktarı en fazla 1927 yılındadır. Ben kırsal nüfusu %76'dan kaç olduğunu bilemem. Çünkü oradaki nüfusu bilmem gerekiyor. Nüfus miktarı da burada verilmemiş. O yüzden kırsal nüfus miktarını kıyaslayamadım. 2020 yılındaki kırsal nüfus miktarı 1927 yılındaki kırsal nüfus miktarından fazladır ki bunu da kıyaslayamam. Çünkü 1920'de nüfusum ne kadardı? 2000'de ne kadar oldu? 2020'de ne kadar oldu? Yani %76 kaç milyona karşılık geliyor ya da %35. Ben bunları buradan çıkartamıyorum. O yüzden bunu da alamadım. Yalnız 1'e ulaştım. O yüzden doğru cevabım A şıkkı oldu.